Suudi Arabistan'ı özgürleştiren bir devrimci mi yoksa gazeteci Cemal Kaşıkçı suikastini azmettiren bir kasap mı? Karşınızda Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed bin Selman.
Adam açık açık diyor ki ben kesmesini iyi bilirim diyor.
Daha 30'lu yaşlarında olsa da Suudi Arabistan'da tüm ipler onun ellerinde. Kendisine Y kuşağının en güçlü ismi desek abartı olmaz. Dünya liderleri petrol için onun kapısında sıraya girmiş durumda. Müslümanların en kutsal mekanı ise yine onun ülkesinde. Peki ama Prens Selman erken yaşta böylesi önemli bir mevki nasıl elde etti? Açıkçası onu iktidara götüren yol oldukça taşlı ve kirliydi. Güler yüzüne aldanmayın. Kendisinden önce başa geçmesi beklenen akrabalarını teker teker diskalifiye etti. Ama bunu nasıl yaptı? Suudi Arabistan'ın kurucusu ve ilk kralı Abdülaziz bin Suud vefat ettikten sonra 45 oğlundan 6'sı sırayla tahta geçti. 2015'te Kral Abdullah bin Abdülaziz de vefat ettikten sonra prensimizin babası Selman bin Abdülaziz kral oldu. Böylece Muhammed bin Selman'ın kral olabilmesi için önü açıldı. Taht için sırada bekleyen bir amcası ve üvey kardeşleri olsa da babası Selman'ı veliaht prens olarak seçti. Çünkü Prens Selman babasının gözdesi olmayı başarmıştı. Önce babası Riyad bölgesi valisiyken onun özel danışmanlığını yaptı. Ardından siyasette pek çok farklı pozisyonda önemli görevler üstlenerek yerini sağlamlaştırdı, kendini kanıtladı. Babası da tahta çıktıktan sonra karşılığını verdi ve oğlunu dünyanın en genç savunma bakanı yaptı. Sadece bununla da kalmadı. Babasından sonra tahta geçmesine kesin olarak bakılan Muhammed bin Naif görevden alındı, yerine Muhammed bin Selman getirildi. Hasta ve yaşlı kral Selman bin Abdülaziz'in hükümetini oğlu kontrol ediyor. Hatta ona Suudi Arabistan'ın fiili hükümdarı deniyor.
We've become very good friends over a fairly short period of time. I was in Saudi Arabia in May, and we are bringing back hundreds of billions of dollars into the United States.
Prens Selman, Suudi Krallığı'nda alışılmışın dışında bir figür. Çünkü o Suudi Arabistan'ın imajını farklı bir boyuta çıkarmayı kafaya koymuş durumda. 2017'de Veliaht Prens olarak Muhammed bin Selman bu göreve geldikten sonra reform çalışmaları kapsamında Cadılar Bayramı'nın kutlanmasına izin verdi ve önceden müziğin yasak olduğu bu ülkede halka açık konserler düzenlenmeye başlandı. Hatta Suudi Arabistan tarihinde bir ilke imza atarak Mayo defilesinin düzenlenmesini dahi onayladı. Bakalım bu gözler daha neler görecek. Krallığın gelirinin çok büyük bir kısmı petrolden elde ediliyor. Ancak tabii ki petrol rezervlerinin de bir sonu var. Bu yüzden tüm krallığın ekonomisini tek kaynağa bağlamanın gelecek için tehlikeli bir strateji olduğu ortada. Veliaht Prens petrolden sonraki dünyaya hazırlanmak için petrol bağımlılığı olarak adlandırdığı duruma son vermek istiyor. Bunun için bir planı var. Vizyon 2030. Özetle Suudi Krallığın ekonomisini çeşitlendirme, sağlık, eğitim, altyapı ve turizm gibi sektörleri geliştirme planı denebilir. Açıkçası bazılarına göre bu vizyonu ütopik bir hayalden ibaret. Ancak Prens Selman kafasına koymuş bir kere. Vizyonun gerçekleşebilmesi için yabancı yatırımcıları ülkesine çekmeye çalışıyor. Bunun yolu da bölgenin riskten arındırılması, huzurun sağlanmasından geçiyor. Ancak Orta Doğu'da bir terör devleti varken bu pek mümkün değil gibi.
I think that under your leadership, Mr. President, we can forge a historic peace between Israel and Saudi Arabia. And I think such a peace would go a long way first to advance the end of the Arab-Israeli conflict, achieve reconciliation between the Islamic world and the Jewish state, and advance a genuine peace between Israel and the Palestinians.
7 Ekim 2023'te İsrail'in Filistin işgali başlamadan hemen önce Suudi Arabistan ve İsrail'in normalleşme müzakereleri için masaya oturduğu bir gerçek. Ancak savaş başladıktan sonra normalleşme süreci donduruldu.
Is the effort to normalize relations between Israel and Saudi Arabia now dead?
No.
Now look at what happens when we make peace between Saudi Arabia and Israel. The whole Middle East changes. We tear down the walls of enmity. We bring the possibility of prosperity and peace to this entire region.
Suudi Arabistan'ın en büyük korkusunun bölgede yaşanacak bir çatışmanın Vizyon 2030 yatırımcısını caydırması olduğu düşünüldüğünde, tam da bu yüzden Orta Doğu'da yaşanan soykırıma karşı sessiz kalması şaşırtıcı değil.
For us, the Palestinian issue is very important. We need to solve that part, and we have a good negotiation. It's continue till now. We gotta see where it will go.
So you think, if you were to characterize it, are you close?
Every day we get closer.
Gelelim Veliaht Prens Selman'ın adının en çok anıldığı olay olan Cemal Kaşıkçı suikastine. Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı 2 Ekim 2018'de İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda Suudi hükümetin ajanları tarafından düzenlenen bir suikast sonucu öldürülmüştü. Cinayeti işleyen Veliaht Prens olmasa da her zaman suikast emrini veren kişi olarak suçlandı. Çünkü Kaşıkçı'nın Veliaht Prens'i eleştiren yazıları vardı ve bu onu bir tehdit haline getiriyordu.
Veliaht Prens'in en yakınında olanlar bu işin aktif rol üstlenicisi. Aldığı talimatı yerine getirenler orada.
Bu olay Prens Selman'ın imajını olumsuz etkileyen en büyük olaylardan biriydi. Kısa bir süre gözlerden uzak kaldı ancak üzerinden zaman geçtikçe bu olay da unutuldu, eski forsuna kavuştu. Hatta her şey Veliaht Prens Selman'ın planladığı gibi giderse önümüzdeki günlerde gücü artarak devam edecek. Çünkü babası öldüğünde krallık koltuğuna kendisi geçecek ve tam yetki onun ellerinde olacak.